Yasemin. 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 Ayşen?
Ay ablam sandım da ben.
Ha yok, benim.
Görüyorum. Yasemin'le kavga mı ettiniz?
Yo, yani çok da kavga sayılmaz aslında. Olur böyle şeyler.
Bizi görmüş olabilir mi acaba diye bir korktum da ben.
Görmemiştir.
Ne oldu peki?
Ayşen,
Ne Ayşen Ayşen ne?
ben sana aşık oldum.
Yanılıyorsun.
Ayşen, kaçırma o gözlerini benden. Benim için dünyanın en güzel yeri orası çünkü.
Bu aşk falan değil.
Nasıl değil Ayşen? Bak. Bak kalbimde atıyorsun Ayşen, nasıl değil?
Kendini kandırma Ateş. Bak sen sana ait olmayan bir dünyanın içine girdin. Ve bu dünyada sana ilk kez bir kadın hayır dedi. Ulaşılamaz olmam seni etkiledi. Evet. Ama sen bu etkiyi aşk zannediyorsun. Hepsi bu kadar. Yok yani ikimizin arasında bir şey olamaz. Aşk falan yok. Tamam. İmkansız böyle bir şey. Olamaz. İmkansız. İmkansız.
Her şeyi inkar edebilirsin ama öpüştükten sonra bana nasıl baktığını gördüm Ayşen. İşte onu inkar edemezsin. O kilidi kendine vuruyorsun Ayşen ama sen de biliyorsun bunu. Kilitlediğin o yerde ben de varım aslında.
Hem de tam ortasında.
Ya gerçek aşksan?